Nevriye teyzeyle bir Keşan türküsü söyleyelim. <laughs> Kızılcıklar oldu mu? Heh. Kızılcıklar oldu mu, senelere doldu mu? Gönderdiğin çoraplar ayağına oldu mu? Mendil verdim eline, mendil verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime. Mendil eline, mendil verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Kızılcıklar
Kızılcıklar oldu,
Kırmızı. Alamadım şükür.
kırmızı. Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu? Mendili eline, mendil verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime. Mendili eline, mendil verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.